Evet, merhabalar. Bu videomuzda Sen Benden Gittin Gideli isimli türkünün solfejini yapmaya çalışacağım. Türkünün notalarını bu şekilde yazdım. Notaları Kahraman Diker Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Sayfanın linki de videonun açıklamalar kısmında olacak. Şimdi türkünün tamamını bir çalmaya çalışayım. Evet, türkümüz bu şekilde. Ölçü sayımız dört dörtlük. Şöyle geliyor. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. İlk ölçümüz bu. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Evet. Şimdi okuduğum gibi çalmaya çalışayım. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Şimdi si, si derken şu şekilde basalım. Si, fa, la. Yani şöyle geliyor. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Son kez alayım. Tabi bunu sade haliyle de yapabilirsiniz. Şeklinde. Ama si'yi bu şekilde basarsanız daha iyi duyuluyor. İlk ölçümüz bu. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do şeklinde. Şimdi bir de solfejini yapmadan alayım.
Evet. Şimdi geldik ikinci ölçümüze. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Şöyle geliyor. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Şimdi ikinci ölçüyü alıyorum. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Evet, burada la'yı karar ses aldım. Şöyle geliyor. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Yani şunu yaptım. Do, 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 re, si, do, si, la, la, la. Bu la, la'yı karar ses aldım. Daha sonra şeklinde. Şimdi son ikinci ölçüyü bir alayım. Evet, şeklinde. <clears throat> Şimdi ilk iki ölçüyü birleştiriyorum. Evet, bir de solfejini yaparak alayım. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Evet. Şimdi buradan başa bir dönüş var. Röpriz dediğimiz işaret. Şu işaretin ismi röpriz. Başa dönüyorum. Başa döndükten sonra birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıyorum. Yani şurayı, pardon. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıyorum. Şöyle ikinci dolabı alayım bir. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Evet. Şimdi ilk dolapta şunu yapıyorduk. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Birinci dolabımız buydu. İkinci dolapta do, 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 re, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Şimdi birleştirince ne oluyor? En baştan alayım.
Evet, saz bölüm bitmiş oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi çaldım, çaldım. Röprizi gördüm. Başa döndüm. Tekrar da birinci dolaba atlayıp ikinci dolabı çaldım. Söz bölümüne geçtim. Bir de solfejini yaparak geleyim. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Başa döndüm. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do, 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 re, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Evet, ikinci dolabı çaldım. Şimdi söz bölümüne geçtik. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi. Evet, söz bölümü ilk ölçüm. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi. Şöyle geliyor. Okuduğumu çalıyorum. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi. Evet. Şimdi fa'da fa karar basıyorum. Fa, la, do basıyorum. Şu geliyor. Şöyle. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi. Şimdi la, sol, fa, mi derken parmak numaralarım şu şekilde. Yani toparlayalım. Söz bölümü ilk ölçü şeklinde. Bir daha solfejini yapayım. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi. Evet. Şimdi geldik üçüncü dizeye. Şu geliyor. Re, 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 do, re, mi, la, si, do, re, mi. Evet. Şu. Re, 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 do, re, mi, la, si, do, re, mi. Evet. Şimdi okuduğumu çalıyorum. Re, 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 do, re, mi, la, si, do, re, mi. Evet, bir daha alıyorum. Re, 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 do, re, mi, la, si, do, re, mi. Şimdi söz bölümün başından birleştiriyorum. Yani şu.
Evet. La si do re mi yaptıktan sonra tekrar nereye dönüyorum? Söz bölümünün tekrar nereye dönüyorum? Söz bölümünün başına. Mi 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 re mi fa mi fa la sol fa mi. Birinci dolaba atlıyorum. Re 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 do re mi sol la si do re. Evet. Şimdi ikinci tekrardan alıyorum. Mi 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 re mi fa mi fa la sol fa mi re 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 do re mi sol la si do re. Evet, bu bölüm hangisi? Şimdi baştan sözleriyle bir gelmeye çalışayım. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli şeklinde. Bir de solfejini yaparak geleyim. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, la, si, do, re, mi. Döndüm. Mi, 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 re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, sol, la, si, do, re şeklinde. Sözleriyle de dediğim gibi şu şekilde geliyor. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Evet, şimdi nakarat kısmı, yani tenim küs olmuş kısmına geçiyoruz. Şöyle geliyor. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Şu. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Evet. Bir alayım orayı. Re, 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 do, re, do, si, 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 la, si, do. Saz bölümünde çalmıştık zaten. Tenim küs olmuş tenime kısmı. Bir daha alayım. Tenim küs olmuş tenime Evet, şimdi geldik <clears throat> sondan bir önceki ölçü. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Bir daha alayım. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Evet, şimdi o kısmı alıyorum. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Evet, şu kısım. Sen benden gittin gideli. Evet. Buradan tenim küs olmuş kısmına, yani re, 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 do, re, do, si'ye dönüyor. Şu şekilde geliyor. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Döndüm. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Evet, son ölçüde şunu yaptım. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 la. Evet, orayı bir alayım. Do, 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 re, si, do, si, la, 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 la. Şu geliyor. Sen benden gittin gideli. Evet, türkümüz bu şekilde. Şimdi en baştan bir toparlayayım. Sözleriyle. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tekrar. Öyle ağırım ki kendime. İkinci dolap. Sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime. İkinci dolap. Sen benden gittin gideli. Evet, türkümüz bu şekilde. Dediğim gibi notalarını Kahraman Diker Facebook sayfasından bulabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz notalara. Evet, umarım faydalı olur bu videomuz. Diğer videolar için abone olup takip etmeyi unutmayın YouTube kanalımıza. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.